Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Romen rakamlarını öğreneceğiz. Roma Devleti çok eskiden kurulmuş bir devlettir. Romenlerin kullanmış oldukları rakama Romen, Roma rakamları adı verilir. Romen rakamları günümüzde tarihlerin yazımında, saatlerde, resmi yazışmalarda ve daha birçok yerlerde kullanılmaya halen devam ediyor. 20'ye kadar olan Romen rakamlarını yazalım. Evet, burada 20'ye kadar temel olan 3 tane rakamımız var. Bir rakamı şöyle düz bir çubukla gösteriliyor. 5 rakamımız şöyle V şeklinde yazılıyor ve onu da şöyle çarpı ile gösteriyoruz. 1, 5 ve 10'un yazımı. Şimdi 1'den 20'ye kadar olan Roma rakamlarını yazalım. 1 de şurada demiştik, sadece şöyle düz bir çizgiyle 1'i gösteriyoruz. 2 de 2 tane çizgi çizersek 2 olmuş oluyor. 3 de 1, 2, 3. Şimdi 4'te ne yapacağız? 4'ten çizgi mi çizeceğiz? Hayır. Önce 5'i göstereyim. 5 hangi şekilde? V şekliydi. V 5'ti. Şimdi Roma rakamlarının bir özelliği var. Soluna rakam yazıldığında sayı 1 azalıyor. Sağına yazıldığında artıyor. Şimdi 5'ten biz kaçı azaltmamız, kaç tane azaltmamız lazım ki 4 olsun? 5'ten bir tane azaltırsak sayımız 4 olur. 4 bu şekilde yazılıyor. Ve 6'yı nasıl yazacağız? 5 sağına sayı yazdık mı 1 artıyor demiştik. Soluna yazıldı mı 1 azalıyor demiştik. O zaman sağına bir tane çizgi çizersek bu da 6 olur. Bunu karıştırmayalım. 4 sol tarafında yazılıyor. 6 da sağ tarafına yazılıyor. 7 de yine aynı 6'nın bir fazlası olacak. 5, 6, 7. Bu şekilde yazdık. 8 de aynı şekilde 5, 6, 7, 8. En fazla 3 tane aynı rakam yan yana gelebilir. Roma rakamlarının bu bir özelliği. Şimdi onu şurada görmüştük. Önce 10 rakamını yazalım. 10 rakamı çarpı şeklinde gösteriliyordu. Az önce ne demiştik? Rakamın sol tarafına çizgi çizdiğimizde sayımız 1 azalıyor. Sağ tarafına 1 yaptığımızda sayımız 1 artıyor demiştik. O zaman 9'u nasıl göstereceğiz? 10'dan 1'i çıkartırsak şu şekilde 9 rakamını göstermiş oluruz. 10'u yaptık. 11'i nasıl yapacağız? Sayımızın sağ tarafına 1 eklendiğinde de sayımız 1 artıyor. Burada 1 azaldı, 9 oldu. Burada 1 arttı, 11 oldu. 12'yi nasıl yapacağız?
10 çarpıydı. 2 daha eklersek 12 oldu. 13'ün gösterimi de 10, 1, 2, 3. Evet, 14'ü 4 tane çizgi yapamıyorduk. 10, 4 rakamımız nasıldı? Hemen buraya bakalım. 5'in sol tarafına çizgi. Evet, 14 de şu şekilde yazılıyor. 15 nasıldı? 10, bir de 5 var. 15 bu şekilde yazılır. 16 yazalım. 10, 6 da 5'in sağ tarafına yazdığımızda sayımız 1 artıyordu. 6 oldu. 17, evet 5'in yanına 2 tane çizgi koyduk mu 7 oldu. Bir de 10 burada var. 17. 18'de 15, 16, 17, 18 oldu. 19'u nasıl yapıyorduk? 10 yapıyorduk. Bir de 9 yapmamız lazım. 10'un sol tarafına bir tane çizgi yaptık mı bu 9 oluyordu. 10, şöyle de 9, 10, 9 oldu. 20'de nasıl yazılır? 2 tane çarpıyı yan yana yazarsak 20 oldu. Bununla ilgili pekiştirmek için çalışmalarımız olacak. Romen rakamlarında sıfırın karşılığı olan bir sembol yoktur. Bu bazı yarışmalarda da çıkıyor bu soru. Roma rakamlarında sıfır diye bir sayı yoktur. Aklınızda bulunsun. Aşağıda verilen Romen rakamların değerini yanlarına yazalım. Evet, burada 5 var. Yanında bir de sağ tarafında 1 var. Yani 5'e 1 ekleyeceğiz. O zaman kaç olur? Sayımız 6 olur. 10 var. Onun sol tarafında bir çizgimiz var. Yani 10'dan 1'i çıkartacağız. Burası 9 olur. 2 tane 10 yan yana 10, 20 oldu. V şekli 5'ti. 5, 6, 7, 8. Burası 5, 6, 7 olur. Evet, buraya bakalım. Bu 10'du. Bu da 9'du. 10, 9 olur. Çarpı 10 rakamına karşılık geliyordu. 3 de yanında var. Sayımız 13. 1, 2 çubuk olunca da sayımız 2 oluyordu. Aşağıda verilen sayıları Romen rakamlarıyla yazalım. Evet, 3'ü nasıl yazıyorduk? Hatırlıyor musunuz? 1, 2, 3 tane çubuk çizerek 3 sayısını Roma rakamlarıyla yazıyoruz. 8, 8'i nasıl yazıyorduk? Önce 5 yazıyorduk. Sonra 5'e 3 ekliyoruz ve 8 oluyor. 16'yı nasıl yazıyorduk? Bir onluk, bir de 6 yazacağız.
Şu 15 oldu. Şu da 16. Sağına yazdık mı sayımız 1 artıyor demiştik. 19'u nasıl yapıyorduk? Bir onluk yapıyoruz. Bir de 9 yapacağız. 9 nasıldı? 10'un sol tarafına bir tane çizdik mi? Bu da 9 oluyor. 19. 4'ü yapalım. 5 yapıyorduk. 5'in soluna bir çizgi koyduk mu sayımız biz 1 azalıyordu. Burada 4 demek. 17'yi yapalım. Şu 10, 15, 16, 17 bu şekilde yazılır. 11 yazalım. Şu 10'du. Yanında bir çizgi koyarsak 11 olur. 20 neydi? 10, 20. 2 tane çarpı yazdık mı? Bu da 20. Aşağıda verilen işlemleri birlikte yapalım. Evet, şimdi burada bu sayımız kaçtı? 6 idi. Bu sayımız 8'di. Yani toplam ne olacak? 14 olacak. 14'ü nasıl yazıyorduk? 10. Bir de 5'in sol tarafına 1 yaptık mı 4 oluyordu. 14. Bu sayımız neydi? 19 eksi 7. 19'dan 7'yi çıkarırsak 12 olacak. 12'yi nasıl yazıyorduk? 10, 11, 12 şeklinde yazabiliriz. Bu sayımız kaçtı? 4. Burası 10, 15, 16 olur. Aradaki işarete dikkat edelim. 4, 16 daha 20 eder. 20'yi nasıl yazıyorduk? 1 çarpı 10, bir çarpı daha yaparsak 20 olur. Buradaki sayımız 2, burası 5, 2, 5 daha 7 olur. 7'yi de 5, 6, 7 şeklinde yazabiliriz. Burası 20, burası 15. 20'den 15'i ne yapacağız? Çıkaracağız. 5 kalır. 5 de V şeklinde yazılıyordu. Buradaki sayımız 10, 5, 6, 7, 8, 18. Burası da 8. 18'den 8'i çıkarırsak 10 kalır. Onu nasıl yazıyorduk? Çarpı şeklinde yazıyorduk. Evet, buradaki örneklerimize bakalım. Aşağıda yazılan Romen rakamlarından bir önceki ve bir sonraki sayıları yazalım. 2. 2'den bir önce gelen sayımız kaçtır? 1. Bir sonra gelen sayı 1, 2, 3'tür. Bu neydi? 5'ti. 5'ten bir önce gelen sayı 5'in sol tarafına yazdık mı sayımız küçülüyordu. 4 oluyordu. Ve 5'in sağ tarafına yazdık mı bu da sayımız 1 artıyor, 6 oluyor.
Buraya bakalım. Sayımız kaç? 10'un sol tarafında 1 var. Yani 1'i çıkarttık. Bu sayımız 9. 9'dan bir önceki sayımız 8. Bu 5'ti. 6, 7, 8 oldu. 9, 10 da çarpı işaretiydi. Burası 12 idi. Bir önceki sayı 11. Bir sonraki sayı da 13 şeklinde yazabiliriz. Burası kaçtı? 10, 9. Bir önceki sayı o zaman 18 olacak. 10, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20. Burası 14. Bir önceki sayımız 13, 14. Bir sonraki sayımız da 15 olur. Bu sayımız 12. Bir öncesi 11, bir sonrası da 13 şeklinde yazılır. Bu sayımız 10. Bir öncesi 10'un sol tarafına 1 koyduk mu sayımız bir azaldı, 9 oldu. 10, 11 sağına da bir çizgi koyduk mu bu sayımız da 11 oldu. Burada Romen rakamları ile ilgili dersimiz bitti. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.